Yavuz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yavuz? Ateş mi ediyorsun? Oyun bitmiş ama. Bitmiş. Gel başka bir şeye bakalım gel. Neye bakacaksın?
Tamam. Ben bunu oynamıştım az önce.
Oo. Evet. Gel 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 gel. Ay Yavuz nereye koşacağını şaşırdın. Hadi bak. Baba jeton atacak şimdi, sen de oyna. Vur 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 vur. <laughs> Hadi bakalım. Kaç tanesine vurdu? Evet evet. Fare var bak, bir sürü fareler var. Vur Yavuz, vur vur vur. Daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Çok güzel. Kaç tane vurdun? Bakayım. Dört tane vurmuşsun. Bitti mi? Bitmiş. Dört tane vurmuşsun Yavuz.
Onlar bitmemiş.
Hadi gel bak buradakilere bin. Motosiklet varmış mavi. Mavi motosiklet. Çok güzel. Vay çok güzel. Spor bir motosiklet. Çok hızlı gidiyor. Uuu, uuu, çok hızlı gidiyor. Yavuz bak burada zürafa var. Gördün mü?
Onu yatırıyor.
Evet. Ne var burada başka? Robot var. Burada ne var? Harika kanatlar mı bu? Bakayım. Harika kanatlara benziyor. Çok güzel bir pembe uçak. Ya çok güzelmiş. Harika. Yavuz bak burada tren var. Bak gördün mü? Şurada tren var. Lokomotif.
Ben buna binmek
Hadi lokomotife bin.
ben
Neymiş? Bu yangın söndürme aracıymış. Tren değilmiş. Yavuz hadi sür. Direksiyonu çevir Yavuz. Direksiyonu çevir.
Baba, baba, telefon alır mısın?
Çalıştıramadın mı?
Yok.
Babanın jeton alması lazım.
Olacak.
Hadi baba jeton aldı. Çalıştıralım. Aa, Yavuz çok güzel. Yavuz sür sür direksiyonu kullan. Yavuz bana el salla. Yavuz hey. <laughs> Çok mu güzel? Vay, ışıkları yanıyor. Işıkları yanıyor. Çok eğlenceli. Harika. Yangın söndürmeye mi gidiyorsun Yavuz? Yavuz yangın söndürmeye mi gidiyorsun? Yavuz, yangın söndürmeye mi gidiyorsun?
Evet.
Aa, çok eğlenceli. Vay. <laughs> Söndürdün mü bütün yangınları?
Söndürdü.
Ay çok güzel.
Aa, orada küçük bir kömürcü var. Küçük.
Farları bile yanıyor biliyor musun? Farları da yanıyor. Arabanın farları yanıyor. Ben görüyorum farları yanıyor. İnme ama inme inme. Düşersin. Çok güzel. Vay tekerleklere bak. Çok güzelmiş. Yangın tüpü bile var burada. Çok eğlenceli. Yavuz beğendin mi? Bitti. Durdu. Hadi gel. Başka ne oynamak istiyorsun? Silah mı oynamak istiyorsun? Aa, kırmızı bir canavar var. Kırmızı bir canavar var. Ateş et. Ateş et, ateş et. Çabuk çabuk hepsini öldür. Çok güzel. Hadi öldür. Vay. Bir sürü robotlar var. Bir sürü robotlar varmış Yavuz. Bitti. Burada ne var? Kuşlar var.
Kuşları öldürüyor.
Kuşları mı vuruyorsun? Çok güzelmiş. Başka ne oynayacaksın? Bunu mu oynayacaksın? Aa, dur baba jeton atsın. Hadi bakalım. Başlıyor. Başlıyor Yavuz. Başlıyor. Hazır mısın? Çabuk ateş et. Ateş et, ateş et.
Bak bak bak, bir sürü canavarlar çıktı. Onları ateş etmen lazım. Ateş et, ateş et. Bir sürü ateş et, bir sürü, bir sürü. Bir sürü ateş et. Çok eğlenceli. Çok ateş etmen lazım. Bir sürü ayıcıklar da var. Bak o ayıcıkları vur. Vur ayıcıkları, vur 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 vur. Hadi bakalım, vur vur vur. Her birinde on dört puan veriyor. Her birini vurduğunda on dört puan veriyor. Bir tanesinden on iki puan verdi. Bak şu ayıcıkları vursan on dört puan veriyor. Vay, çok iyi ateş ediyorsun Yavuz. Çok güzel ateş ediyorsun. Ateş! Vur onları, vur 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 vur. Hepsini vur, hepsini vur. Çok güzel ateş ediyor. Vay, silahın çok güçlüymüş Yavuz. Hepsini ateş et, hepsini öldür. Ateş et, ateş et. Daha fazla, daha fazla.
Meyveler.
Evet, çok iyi.
Meyveler.
Bütün meyveleri vurman lazım. Bak bak bak, vur onları. Hepsinin puan toplaman lazım. Bir sürü puan toplaman lazım. Bakayım. Vay, Yavuz çok güzel ateş ediyorsun. Daha fazla ateş etmen lazım. Daha güçlü olman lazım. Ateş et. Uuu, silah çok güzel.
Hem de
Harika. Çok beğendim. Çok hızlı ateş etmen lazım. Yoksa öldüremezsin hepsini. Çabuk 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 çabuk. Bir sürü puan toplaman lazım. Bir sürü puan. Ateş et. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Evet. Hepsini ateş et Yavuz. Vay, bitmek üzere. Son on beş saniye. Son on beş saniye Yavuz. Hadi daha hızlı. Daha çok. Çabuk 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 çabuk. Bak şu fare sana saldırıyor. üç, iki, bir. Bitti. Bitti Yavuz.
bin puan topladın. bin yetmiş beş puan. Bravo. Bu ne? Zombi oyunu. Vay. Hadi gel.
Baba.
Aa, balıklara bak. Yavuz ne kadar çok balık var.
Onları toplayacağım.
Bakayım. Hmm, bu balıklar çok güzel. Çeşit çeşit balıklar var bak. Kaplumbağa var. Böyle zebra balığı var. Bak bak bak.
Zebra mı?
Görüyor musun? Kayıp balık Nemo var. Gördün mü? Çekiç kafa var. Balon balığı var.
Balon balığı yenmez.
Balon balığı yenmez, zehirli. Evet. Aferin, biliyorsun sen böyle şeyleri.
Bir de köpek balığı yenmez.
Gördün mü?
Kılıç balığı yenir.
Kılıç balığı da var.
Ama bu yenmez.
O yenmez.
Bu da yenmez.
O da yenmez. Fener balığı o.
Bu.
O kılıç balığı. Bak altta Baby Shark gidiyor. Bak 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 bak.
Bu da yenmez. Kılıç balığı yenir ama.
Kılıç balığını yiyebilirsin.
Ama e, bir şarkı yavrusu.
Kaplumbağa da yenmez.
E, bir şarkı yavru.
Baby Shark yenir mi?
Yenmez.
Yenmez. Evet.
Turuncu balıklar.
Turuncu balıklar.
Onlar da yenebilir.
Onlar da yenmez.
Sarı balıklar.
Sarı balıklar. Belki yeniyordur.
Onlar da
Çok güzel. Robot şeklinde baksana, oyuncak çok güzel. Değil mi Yavuz?